Füsünkâr iltimâtıyle döndürmüş de şeydaya, Sürükler bunca yıllardır o sevdadan bu sevdaya. Gel ey Leyla, gel ey candan yakın canan, uzaklaşma. Senin derdinle canlardan geçen Mecnun'la uğraşma. Düşün biçarenin en kahraman, en gürbüz evladı. Kimin uğrunda kurbandır ki doğrandıkça doğrandı? Şu yüz binlerce sönmüş yurda yangınlar veren kimdi? Şu milyonlarca öksüz dul kimin boynundadır şimdi? Kimin boynundadır serden geçip berdar olan canlar? Kimin uğrundadır Leyla o makteller, o zindanlar? Helal olsun o kurbanlar, o kanlar, tek sen ey Leyla. Görün bir kerecik, yeis etmeden Mecnun'u istila. Niçin hilkat zemininden henüz yüksekte pervazın? Şu topraklarda şayet yoksa hiç imkanı zazın. Şafaklar ferşi rahın, fecri sadıklar çerağındır. Hilalim göklerin kalbinde yer tutmuş otağındır. Ezanlar nöbetindir, inletir ebadı haşyetten. Cihazındır alemler, kubbeler inmiş meşiyetten. Cemaatler kölendir, Kabe'ler haciren. Gel ey Leyla, gel ey candan yakın canan ki gayiplerdesin hala. Bu nazın el verir Leyla, in artık in ki baladan, müebbet bir bahar insin şu yanmış yurda Mevla'dan.